AK Parti'nin garantili soygun mekanizmasını ortaya çıkardık. Yap işlet devret modeliyle yapılan projelerde hazinenin şirketlere yıllık olarak garanti ettiği araç geçiş sayıları tutturulsa da tutturulmasa da şirketlere devasa tutarlarda ödeme yapılıyor. Osmangazi Köprüsü'ndeki yıllık araç geçiş garantisi iki bin yirmi dört yılında tutmuş olmasına rağmen hazinenin görevli şirkete yine de rekor seviyede garanti ödemesi yaptığını tespit ettik. iki bin yirmi dört yılında garanti edilen araç geçiş sayısı on dört milyon altı yüz bin. Gerçekleşen araç geçiş sayısı ise on dokuz milyon dört yüz altmış dört bin. Buna rağmen hazinenin şirkete yaptığı garanti ödemesi tutarı beş yüz altmış dokuz milyon sekiz yüz dokuz bin dolar. Güncel kurla yirmi milyar lira. Bunun adı garantili soygundur. Sözleşme yılına göre şirkete garanti edilen araç başına geçiş ücreti otuz beş dolar artı K D V. Ancak bu tutara her yıl Amerika'daki enflasyon artış oranı bir çarpan olarak ekleniyor. iki bin yirmi beş yılında hazinenin şirkete garanti ettiği araç başına geçiş ücreti K D V dahil elli beş dolar. Yani güncel kurla bin dokuz yüz otuz sekiz lira. Bu tutardan sürücülerin ödediği beş yüz elli beş liralık köprü geçiş ücreti çıkarıldığında geriye kalan bin üç yüz seksen üç lira hazine tarafından şirkete ödenmek zorunda. AK Parti'nin yaptığı berbat sözleşmeler nedeniyle garanti edilen araç geçiş sayısının tutturulamadığı durumda araç geçiş ücretinin yüzde yüzü, tutturulduğu durumda dahi yüzde yetmiş ikisi hazine tarafından şirkete ödeniyor. Bunun adı AK Parti garantili vurgundur.